Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber tam olarak 30.000 kupa oluyoruz. 30.000 kupa olmadan önce size bir nasıl 30.000 kupa olacağımı göstermek istedim. O zaman hadi gelin savaş topunda oyunumuza başlayalım. Bu arada ben oyuna başlarken 1930 abone yaptığınız için çok teşekkürler. Çok teşekkürler. Ve bu videoya da like atıp abone olursanız daha çok sevinirim. Şöyle. Ben Fang'i iyileştiriyorum vallahi. Gitti Fang. İşte arkadaşlara güvenmeyeceğiz yani. Oo. Ama bazılarına da güveneceğiz. <laughs> Mesela bunun gibi. Ya internette bir şey oluyor. Ha. Ben en çok şuna can vereceğim. Ya ne yapıyorsun Fang? Tamam. Hadi. Fang tekrar geldi. Yapma Fang. Fang ölüyor zaten. Ne yaptı öyle? Melodi ya. Ah be, öldüm. Tamam, şimdi bunlar yapsınlar, yani yapsınlar dediğim gol atsınlar. Bizim Fang bot gibi oynuyor yani. Yani bot koysak daha iyi oynar. <laughs> Gol atamadı Dynamike. Al. Ya hareket et, bir şey yap. Yok, hareket de etmiyor. Neyse. Umarım kalede birisi vardı. Ya Fang. Ben Fang'le olmak istemiyorum abi. Çok kötü. Yani çok kötü dediğim o kadar da <gasps> dönülmez ama ya tam süper özelliğini kullansaydı alır diyor hepsini. Ne oldu, ben ateş edemedim az önce. Ya ne istedin benden Dynamike ya? Ne yapıyorsun Fang? <laughs> Bizim Melody artık iyice işleri çılgınlaştırdı. Ama şimdiki kadar mı? Hadi Fang. Tutar.
Aksesuar saymayı yaptım. Dynamike'ın aksesuarlarını saydım. Bitti şu an. Yes! Şu an 8 kupamızı aldık. Ha, bu arada ben başka bir karakter mi alayım bilmiyorum. Şu an 2000 ay 29.961'im ve o 30.000 istiyor. Yani ben de 30.000 yapacak mıyım sizce? Elbette yapacağım. Ama hangi karakterle? Bakalım karakterlerimize. Ben karakterlerden şu anlık Sandy ile. Güzel bir seçim bilmiyorum ama <laughs> deneyeceğiz artık şansımızı. Buzz Light. Bu arada Buzz Lightyear sizce güzel mi? Ben 300 kupa falan yaptım da. Umarım hani ben o kadar da beğenemedim. Siz beğendiyseniz videoyu da aynı şekilde beğenin. Aha, yakaladım ama öldüm. Ne yapıyorsun ya? Özelliğini kullansana. Ne ama bu sefer özelliğini kullanırsa ölür. Tamam. Gelin. Gelin abi, ne yapıyorsunuz? Oo. Ve ben ortaya şey atacağım. Onların hepsi ortaya gelecek. Ve ben de hepsini ortada öldüreceğim. Ve yes, kazandık. Bence güzeldi. O yüzden tekrar sende oluyorum. Poco mu alsam acaba? <laughs> Yani Poco'yu da bilemedim de. Ama Poco da olabilirim. Şöyle El Primo Funny mi? Bunun adı niye böyle ki? Neyse. Ben buradan hemen eşi avlayacağım. Ama avlayamıyorum. Hayır. Hadi öl artık ya. Öldüm. Bizimkiler geliyor. Ben 10 ne ya? Ben 10. <laughs> Ben 10. Ben ortaya açacağım.
Gel abi gel. Ne kadar ben vuramıyorum. Bu karakter niye bu kadar az vuruyor? Bu ne? He. Uyutma. Uyutup öldürdüm. <laughs> Az kalsın ölüyordu bizim eleman. Abi nasıl? Hayır, 1 dakika 10 saniye kaldı ya. Hayır ya. Şurayı da atayım. Getir abi. Getir abi, at abi. Yapma, etme, dur. Klasik. Ya. Abi oğlum ya. Ya hayır. Ne yapıyorsun ya? Bizim su kötü bir seçim. Sende olmak. En gereksiz bence efsanevi karakter sende. Abi eziklere bile yeniliyoruz. O kadar. Ben bundan sonra şey olacağım ya. Sen değil de başka bir şey olacağım. Miko. Niko Miko mu? Hatırladığım kadarıyla onu olacağım. Yani Miko. Miko'ydu değil mi? Evet. Belki Miko ile kazanırız. Çünkü tam olarak 30.000 kupa. O karşı takıma bakın. Ve bir de bizim takıma bak. Bot gibi oynuyorlar karşı takım. He, bot dediğim eski botlar, hatırlarsın. Oldular hatırlar. Edgar'dan gol. Gol değil mi? Girin buraya o zaman.
Gel. Ne? Bastım olmadı. Allah Allah ya. Yasaklamadılar değil mi? Abi. Ne yaptın? Aa, ne yapıyorsunuz ya? Oo, Zico gol attı. Zico kötü bir isim. Bence. Hepsi ortada. Ben vurdum. Ve gol attık. Şu an kaç kupa kalmış bakalım. Çok az kupa kalmış. Yani 25 kupa kalmış. 25 kupa. Yani az mı çok mu bilmiyorum. Ben yine başka bir karakter. Yine bir başka karakter. Bu ne? Arkadaşlar davet edeyim. Bu kim oğlum? Abonem falan mı? Kulüpte mi? Bir dakika. Bu ne? Neyse, knockout mu? Abi Kartal BJK kimdir? Dur. Hyper olayım. Şimdi bilemedim ki kim olduklarını. Allah Allah ya. Kartal BJK. Arkadaşlar bu arada Beşiktaş diyorsanız like atın. Galatasaray diyorsanız abone olun. Fenerbahçe diyorsanız yorum atın. Galiba bunlar birazcık beni yoracaklar. O yüzden hazırlanın başlayın diyorum. Ne yapıyorsunuz abi ya? Hadi. Arkadaşlar 5 saniye 5 saniyeye de şey yaparlarsa ben git benim karakterimi seçti. Ben başka bir karakter seçiyorum. Arkadaşlar videomu yiyorlar bu arada. Ben şimdi bunları takımdan atacağım. Ha tamam.
Zaten 30.000 kupa olmak üzereyim. Bu arada arkadaşlar, siz mi Kartal BCK benim galiba abonemdi. Evet, abonem. Selamlar olsun buradan Kartal BCK'ye. Gelin başlayalım. Şöyle. Bu bir. Bu bir. Eyvah, gidiyorum ben. Gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. Hayır. Bu bir. Ah be, iki yapamıyorum. Bu bir, bu iki, bu üç yapacaktım da. Bu arada bu şey mi? Huu. Ben şimdi o zaman... Of. Hayır. Ben ölürüm ki. Abi ben ölürüm. 2v1 ve Maisie ile nasıl yapayım ya? Bu maç kaybedersek bu Kartal BJK'nin de bu Nazlı Love You adlı kişiyi de engellerim. Ha, ve her like için bunları bir gün daha banlıyorum. Oyundan değil, arkadaşlıktan. Oyun zaten oyundan banlayamam, yetkim yok. Ya ya. Ve biz sıkıştık. Ne yapıyorsun Nazlı Love You adlı kişi? Huhu, ödüm patladı. Birazdan gazlar. Evet arkadaşlar, her like için bunları bir gün daha banlama süresini uzatıyorum. Takımdan ayrıldım. Banlamak yerine şöyle yapayım. Bu ne? Neyse. Arkadaşlık X. Tamam. O zaman biz kendimiz futbola devam edelim. Ve bu karakterle. Bu arada gerçekten her like için bu şeyi bir daha almıyorum. Bu Kartal BJK ve Nazlı Love You diye adlı birisini. Gelin biz oyunumuza devam edelim.
Tamam. Şu an ne? Bunlar kolay. Abi nerede? Oh. Kolay diyorum da bizim takımdakiler artık ne yaşıyorlarsa. Ben öldürmüşüm. <gasps> Tamam. Şimdi bunların hepsi ortaya koşacak ve ben de oradan onları öldüreceğim. Boom! Ve hadi siz öldürün arkadaşlar. Ne yapıyorsun Kenji? Abi kendisi, sadece kendisi gol atar ki. Al. Gidemezsin. Hayır. Oo, işte budur. Ege gol attı. Birazcık oynasak zaten 30.000 kupa olur diye düşünüyorum. 30.000 kupada da efsanevi star hediyesi açacağım. Artık hiper şarj star hediyelerini de kaldırdılar. Hani vardı ya, hiper şarj falan çıkıyordu. Onları da. Diğer takım çok kötü çünkü bir tanesi şimdi oynuyor ya. Ben ağzımı açınca mı oynuyor? Al. Ve hayır ya. Tamam. Ah be. Biz umarım alırız. Yeneriz. Ne? Arkadaşlar hile mi ya? Ne oluyor? Ne oluyor? Hiper şarj açtılar. Tamam. Hadi git. Oğlum kaleye gitsene, neyi bekliyorsun? Ne yapıyor ya bu? Bence bizim kalemize gol attırmaya çalışıyor. Bak şunu atmayın.
Zaten ne yapmaya çalıştığı belli değil adamın. Heh tamam, bununki... Ne yapıyorsun? Arkadaşlar oynamayacağım ya. Bana atmazsan sevinirim. Lütfen. Ya hayır ya. Böyle bir şey olamaz. Arkadaşlar böyle bir şey olamaz ya. Arkadaşlar sinir oldum artık. Dynamite'ı alıyorum. Tek hesaplaşmaya giriyorum. 30.000 olacağım elimde sonunda ya. Elinde sonunda olacağım. Ama işte olmuyor. Hadi alayım. Dynamite'ların ultisi bu arada hiç de önemli değil. Yani benim gibi boşuna sallayabilirsin. Abi ona değil. Ay, bana değil, ona saldıracağım. Tamam şu. Tamam. Oyun kasıyor. FPS'im düştü. 3 FPS ile oynuyorum. Ay ay. Arkadaşlar ne zormuş ya. Takım dolu, tamam. Zaten ben o takımı bir daha istemiyorum. Bu nasıl bir harita? Acaba ortasına mı gitsem? Sizce hangi haritada oynayayım? Savaş topu. O zaman Mortis'i alayım. Mortis'i de aldım. Hadi şimdi devam edelim. Yeneriz. Bu arada benim ünvanım var. O ünvan çok önemli. Fang'in ünvanı.
Teşekkürler can verdiğin için. Ve ben attım. <laughs> Bana pas verdiği için. Hayır, ben öldüm. Ama onlar... Hadi gol atın, ben sizin gol atmanızı bekliyorum. Ne? Abi at artık şunu. Bu kadar kolay ya. Yani bunu nasıl atamadılar? Onu bile bilmiyorum. Hadi devam. Tamam şöyle. Tamam, <laughs> Dynamite'ı öldürdüm dalga geçer bir şekilde. Hadi Dog. <laughs> Dog arkasından gidiyor. Tamam. Hayır. Hayır. Nasıl ya? Olsun da daha zamanımız var. Abi. Hadi alalım şunu. Tamam. <laughs> Dalga 20 canlı mı? Tamam, biz de gol attık. Şimdi bir tane daha gol atsak bitiyor yani. Bizim daha orada pusu kuruyordu da olmadı herhalde. Ben şimdi ah. Hadi ya. Hadi. Nasıl oluyor? Ve arkadaşlar son maçımıza hazırlanıyoruz. 29.998. Ve son maçımı sizler için sakladığım 10, sadece 10 kupalı, sadece 10 kupalı Dragon ve bunu da tek hesaplaşmada kullanmak istiyorum. Daha Drago ile çok anımız olacak ama bu başka bir videonun konusu.
Bu son maçımız olduğuna göre bunu kazanmamız lazım. Kazanamazsak artık çok kötü olur. O saatten sonra biz zaten artık bunda yani kupa kazanamazsam yani YouTube bırakırım. Evet, kazanamazsam YouTube'u bırakırım, ciddiyim. İlla birinci olacağım diye bir şey yok. Yani şey anlamında hani adını söyleyeyim. Ha. Hani kupa kazanamazsam. Ya da işleri abartayım da birinci olamazsam mı yapalım? Birinci olamazsam artık o zaman kanalı nasıl açacağım? Ya hayır ya. Yıkıl. Ve yıkıldı. Demiştim birinci olamazsam YouTube'u bırakıyorum. Nerede oğlum? Yerini biliyor musun? Biliyorsun da nerede? Ha nerede? Sorguya çıkartıyorum seni. Nerede o? Nerede? Nerede? Abi adam yok. Ne yap? Ve birinci oldum. YouTube'u da bırakmıyorum. Evet arkadaşlar. Ve sonunda 30.000 kupaya ulaştım. Ve bakalım bunu da açıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Hiper şarj çıktı. Neyse, bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.